Son günlerde Antalya'yı nem bulutları sarmış durumda.
Özellikle yüzde doksanlara kadar çıkacak ama diğer günlerde günün normal saatlerinde de yüzde altmış altmış beşlere kadar düşecektir.
Türkiye'nin en sıcak şehirlerinden Antalya'da nem oranı bunaltmaya devam ederken uzmanların tahminlerine göre önümüzdeki günlerde iç kesimlerde yağış beklentisi var.
Bugün de dahil olmak üzere ee, özellikle yağışlar iç kesimde olmak kaydıyla yağışlı geçecek. Kıyı şeridinde de yağış şu an için beklemiyoruz. Olsa da lokal olarak hafif yağışlar beklemekteyiz.
Hava sıcaklıklarında da birkaç gün düşüş yaşanacak.
Sıcaklıklar iç kesimlerde on dokuz derecelere düşerken Antalya'da yaklaşık olarak otuz bir otuz dereceleri bulacaktır.
Rüzgarınsa şiddetini artırması bekleniyor.
Pazar günü yirmi beş otuz bir derecelerde, pazartesi günü ise yirmi altı otuz iki derecelerde seyredecektir.
Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü Bölge Müdür Yardımcısı Hasan Acar, kronik hastaları denize gireceği vakitler konusunda uyardı.
Alanya'dan e, Bodrum, Bodrum'a kadar yaklaşık olarak yirmi altı yirmi yedi derecelerden otuz otuz bir derecelere bulan deniz suyu sıcaklıklarımız vardır. Sıcaklığın özellikle maksimum ve nemin yüksek olduğu anlarda kronik hastaların girmemesi daha sağlıklı olacaktır kendi açılarından.
Geçen yılın aynı zamanlarına göre sıcaklık değerlerinde yaşanan en büyük farksa nem oranında.
Geçen seneyle kıyasladığımız zaman bugün e, yangının bittiği son gündü. E, çünkü fotoğraflarda da e, bu şekildeydi ve kayıtlarımızda da o günlerde biraz daha nem düşüktü. E, sıcaklık fazlaydı. Bugünlerde de nemli bir hava bekliyoruz.